ve sizleri karı koca ilan ediyorum. Hadi gel Sen Halil babası Osman ve Gamze babası Mehmet, dil, ırk, mezhep, siyasi görüş, futbol takımı farkı gözetmeksizin birbirinizi dürürlüğe kabul ediyorum. Ben çok sevdim, ben kabul ediyorum. Ben Ananız evet. çok hevesli kabul etti ha biz de gerdiğe girmeyelim. <laughs> Aa, dur ne yapıyorsun tabanla giriyorsun? Dünürü ya, öpebilirsin. öpebilirsin. Oh, anasının şey yani birazcık yüz versek dünürü bizi şey yapacak. <laughs> Hadi o kadar. Halil anası Seda ve Gamze anası Mehtap. Gelin ve damadı birbirinize karşı kışkırtmamayı ve uslu dünürler olmayı kabul ediyor musunuz? Ayşe Kerem bu kabul ediyorsa ben de ediyorum. Bak oğlum bana bu diyor görüyorsun bak. Ay ne var be? Siz daha benim kızcağızıma gelinlik alamadınız. Kiraladığınız gelinlik de kızı Ebu Cehil'e döndürdü. Oğlum nereye gidiyorsunuz balayına? Mekke'ye mi? He? Bedir kuyularına mı? Kusura bakma da senin şaşı kızını aldık yani. Tamam damat diye garsonların yanına otur. Bak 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 bak. bak. Benim 1.65'lik olmanın ne demeli? He? Köy peyniri. Kopuyor. Sen kime Dokunma.